Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Derviş ve bugün sizlerle birlikte concity Skyblock'un 5. bölümüyle karşınızdayım. Şu anda neredeyim? Lobinin alt kısmı, lobi yere bitişik bir şekilde yapıldığı için lobinin alt kısmındayım. Burada da çok güzel, birbirinden harika build'ler var. Bunları da göstermek adına şey yaparız. Bir dahakine de bu tarafta giriş yaparız 6. bölümde. Her yerde giriş yapmış oluruz arkadaşlar. Şimdi slash ada diyerek hemen adama geçiyorum ve eğlenceye başlıyoruz. Evet, adama girdiğiniz anda en son ne yaptık ne gittik videoda hiç hatırlamıyorum ama şunu biliyorum. Burayı yaptık. Ondan sonra aralara biraz taş attık falan. Sonrasında biraz etraftan bir tık biraz daha genişletmiş olabilirim. Buralara şey yapıldı. Böyle oturak civarında. Bu kenarlara süs hala daha yapılacak. Onun için odun kasıyorum işte. Ondan sonra odun kasıyorum. Onlar devam ediyor. Burada minik bir tarla var. Biraz büyütürüm zamanla bunu. Acelesi yok. Onun dışında koyunlar var, inekler var, tavuklar var, domuzlar var ve tavşanlar var. Ağaçları tekrar böyle dize dize yaptım. Ve kafa koleksiyonu biraz daha büyüdü. Onun dışında madenler kullanıyorum, birikiyor, kullanıyorum, birikiyor, devam ediyor böyle. Ondan sonra hala daha bir sürü maden var. İskelet spawner'ı aldım. Bunları kasıyoruz. Biraz da karanlık olduğu için şey de doğuyor. Odun kasıyoruz buradan. Çünkü artık kemik tozumuz var. Çünkü iskelet spawner'ı var. Çubuk deli gibi çıkıyor ağaçtan. Arada hayvanlar çok şey oluyor diye, birbirine içine giriyor diye öldürüyorum. Biraz etleri var, ekmek falan var. Bu özel setler var şurada zaten. Çok dolu. Bunu buraya koydum. Burada var biraz bir şeyler. Ağaçlar falan var. Bunları genelde kemik tozuna çeviriyorum. Hatta şöyle çevirelim. Buna buna at. Buna buna at. Buna buna at. Şu az olana bunu at. Anlaştık. Alttaki sandıkta buluşuyorlar. Buna pek bakmıyorum ya. Baksam olacak aslında da. AFK bıraktığım zaman gidiyor. Bunu yaptım. Örs yaptım. Demirci masası yaptım. Bir önceki videoda ne yaptım ne yapmadım hatırlamıyorum bu arada. Biraz şey olduğu için uzak kaldığı için hasta falan oldum falan filan feşman derken. Normalde modlu Survivor gelecekti, gelemedi. O da bir tık aksadı. Çünkü yayında topladığım mod paketi şey yapmadı. Çöküyor. Sebebini de bulamadık. Yani en azından şey de bulamadı diye düşünüyorum. Ağaçlar burada büyümeye devam ediyor. Bunlar geliyor üstüme, gelsin. Bunlar büyümüş, dışarıdalardı da. Odun sandığım dolu.
Bu arada biraz büyü işine girdik. Ben Selin'e kağıt vermiştim şeker kamışlarından. Biraz da bir yerden deri aldım. Almıştım. Onu vermiştim daha doğrusu. Biraz da oradan kestik. Sonra Selin çok fazla deyince iyi dedim. Fazlasını ver madem. Ben de etrafını döndüm. Ondan sonra <laughs> yani istediğim ne yapayım? Fazla dedi. Ne yapayım yani arkadaşlar? Hangisi daha çok? Bu daha çok. Buna koy. Şuraya elmayı atalım. Onun dışında buradan da kemik tozu geliyor biraz. Çok olmasa da. Büyülerin 3'ü de açıldı. 3 seviyesi de. Ondan sonra biraz netherite aldım şeyle, parayla. Biraz ekipmanlar güçlendi. Alevden çehre 1, savurma 1, darbe 2, kırılmazlık 3. İdare eder. Verimlilik 4, servet 3. Verimlilik 4, servet 2, kırılmazlık 3. Elmas kazma. Verimlilik 1. Kürek. Çok da önemli değil. O eskiden kalma. Şimdi diyeceksiniz Ahmet şey yok. Cobblestone Generator nerede? Ondan sonra o da şurada arkadaşlar. Kaktüs farmı vardı biliyorsunuz. Altında da mob farmı vardı. Mob farmının oraya şey koydum. İskelet spawner'ını satın aldım. Oraya koydum. Burada. Bunu 100.000 lira yaptığım zaman buradan güçlendirebiliyorsun gecikmeyi ve şeyi. Ondan sonra 100.000 liraya, 100.000 coin'e daha doğrusu. Ondan sonra burada o da ben dedim hani üstünde burada beklerken şey yapabileyim. Şöyle hızlı bir şekilde hani taşla kazabileyim dedim hani. Ondan sonra burada spawn oluyorlar. Aşağı düşüyorlar. Ben de buradan hemen aşağı iniyorum. Tak. Bitti. Envanterime de geliyor bazen. Buraya da iniyor. Buraya da inen var. Şeye de inen var. Değişiyor duruma göre. Şimdilik orada dursun bir tane kemik için. Şimdi bu bölümde önce yaptığım yenilikler bunlar. Bunları yayınlarda yapıyorum. Şimdi videolarda pek fazla bir şey göremezsiniz. Çünkü videolar genelde zaten 5 dakikadan uzun, 15 dakikadan kısa gibi bir civarda oluyor. Çok nadir uzun video yapıyorum. O sebepten dolayı çoğu şeyi yayında yapacağız. Bu yüzden twitch.tv/ahmetdervişduman adresinden takip edebilirsiniz diyorum ve ne yapacaktık? Lan. Ha, burada. Slash spawn diyorum. Hop gidiyor. Buraya aktarım şeyi eklemişler. Biraz daha yavaş gidiyor ama daha iyi. En azından server'ı, makineleri zorlamaz diye düşünüyorum. Neyse. Şimdi ne yapalım? Göz kasası demiş. 3700 coin var. Canavar kasası demiş. Slash magaza. Za diyelim ve ne yapalım? Anahtar. İki diğer yeni kasanın anahtarı gelmemiş daha. 1750, 2400. Hadi göz kasası alalım.
Kaç kaldı? 1300 kaldı. Tamam. Şimdi slash ada yok la, slash ada değil. Ama şeyi burada açıyoruz ya. Ne aldık şimdi biz? Slash depo. Yaratık tofi anahtarı mı? Şunu söylemedim ben bir daha ya. Dur, bu da şey. Evet. Hadi. Olmayan bir şey gelsin. Gece savaş baltası. 3000. 3000. 3000. Emin miyiz 3000 olduğuna? Savaş baltası. Maşallah. Hayırlı olsunlar. Teşekkürler. Ada diyelim. 3000 ise çok iyi. Yani şöyle çok iyi. Bunlara büyü basılmıyordur yüksek ihtimal. Bunlara büyü basılmıyordur yüksek ihtimal. Ama basılıyor mudur acaba? Şimdi merak etmedim değil. Ya belli bir hızı yok. Bir tane ağaç çıkar mı? Çıktı. İki tane oldu hatta. Şunu da alayım. Evet. Yani dur bakayım. Şeye bakacağım. Ha dur, şuraya atıyorduk ya, doğru bunları. Oo, güzel aslında ya. Gece koca kılıcı. Bu 3000 mi ama? Wow. Helal. 6 saldırı hasarı, 1.5 saldırı hızı diyor. Gerçekten dayanıklılık 3000 bu arada. Yanlış görmüyoruz, evet. Garip. Şimdi o zaman ne yapalım? Bunu atalım. Bunu at. Bunu at. Bunları buraya atalım ya. Yer yok. Burada da mı yer yok? Sandıklar kırık taş dolu bu arada. Ben bayağı AFK bıraktım. Balta, kazma, çapa. Şimdi şeyi merak etmedim değil. İnşallah rezil etmiyorumdur kendimi.
Oha. Ciddi ciddi büyü basılıyormuş lan bunlara. Oğlum 3000 dayanıklılığı var. Bunda neler neler yaparsın. Serveti vermek. Ben 30 seviye yapayım. Buna büyü basayım ben. Bilmiyordum bak. Bu benim çok çok işimi görür. 3000 dayanıklılık ne demek? Kırsın dursun akşama kadar. Şöyle bir şey var mı? Değil mi? O kadar da değil. O kadar da uzun boylu değil Ahmet. Bak bunu şöyle yapalım. Şunları al. Şuradan sonrasını şöyle şey yapalım. Bunların dayanıklılığı kaçtı? Bunlar 200. Bu 3000 çok çok iyi bu arada arkadaşlar. Çok ciddiyim. 3000 tane blok kazacak. Oho. Koy sabaha kadar kazsın dursun. Envanter dolar sadece bir o kadar. Tamamdır. Ne yapıyoruz? O zaman bugünlük de videomuzun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.